Aşağıdakilerden hangisi Selimnamelerde işlenen konulardan değildir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Bu sorunun öncülerine bakacak olursak A öncülümüz şöyle diyor. Tahta çıkışı. Değerli arkadaşlar, Selimname biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim'le alakalı olduğu için Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkışını anlatabilecek pozisyondadır. B öncülümüz ise Trabzon Valiliği sırasındaki faaliyetleri diyor. Yavuz Sultan Selim tahta geçmeden önce Trabzon Sancakbeyliği'nde bulunmaktaydı. Dolayısıyla B öncülümüz de doğrudur. C öncülümüz Memlüklere karşı mücadele. Arkadaşlar biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedi Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlüklerle mücadele etmiştir. Dolayısıyla bundan bahsetmek mümkündür. D öncülümüz ise Safevilere karşı mücadele, mücadele diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on dört yılında Çaldıran Savaşı'yla Safevilerle mücadele etmiştir ve onları yenmiştir. Bundan öncesiyle biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim Trabzon'da Sancak Bey iken Safevilerin yapmış olduğu faaliyetlerden haberdar olmuş ve onlara karşı mücadele edeceğini beyan etmiştir değerli arkadaşlar. Asıl tehlikenin batıdan değil doğudan olduğunu da söylemiş bir sultandır değerli arkadaşlar. Sorumuzun son öncülü Edirne arkadaşlar. Avusturya ile mücadele diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim sekiz sene boyunca Osmanlı tahtına kalmış bir padişahtır ve Yavuz'un bu süre zarfında hep Doğu ile mücadele etmiştir. Yavuz'un batıya karşı herhangi bir mücadelesi olmamıştır. Yani batıya karşı bir sefer düzenlenmemiştir. Dolayısıyla Avusturya'ya karşı bir mücadele diye bir şıktan bahsetmek mümkün değildir. Onun için sorumuzun doğru yanıtı Edirne değerli arkadaşlar.